Kafatası beyni çevreleyen ve son derece güçlü bir koruma sağlayan kemikten bir zırhtır. 8 ayrı kemiğin birleşmesiyle oluşan kafatasında kendine özgü bir tasarım vardır. Kafatasında yer alan kemiklerin birleşim noktaları diğer kemiklerden daha farklı olarak girintili çıkıntılı bir yapıya sahiptir. Çünkü kafatası kemiklerinin birleşim noktaları birbirlerine oturabilecek şekilde tasarlanmıştır. Yetişkin bir insanda oldukça sert ve güçlü bir yapıya sahip olan kafatası yeni doğmuş bir bebekte çok farklı bir yapıya sahip olarak karşımıza çıkar. Anne karnından çıkan bir bebeğin kafatası henüz kemik halini almamış yumuşak bir yapıdadır. Ayrıca kafatasını oluşturan 8 kemik birbirine tam oturmamıştır. Kemiklerin birleşim noktaları arasında boşluklar vardır. İlk bakışta bebeğin sağlığı açısından bir dezavantaj gibi görünen bu durum aslında doğum sırasında bebeğin hayatını kurtaran önemli bir özelliktir. Eğer kafatası tam olarak kemiksi sert bir yapıda olsaydı ve orada boşluklar olmasaydı doğum anında bebeğin kafasının ezilme ihtimali çok yüksek olacaktı. Fakat bebeklerde kafatası kemiklerini oluşturan kıkırdaksı yumuşak yapıdan dolayı kemikler bir esneklik kazanarak eğilme ve bükülme özelliği taşırlar. Ancak sadece esneme tabii ki yetersizdir. Kafatasının esneyebilmesi için bir de alana ihtiyaç vardır. İşte bu alanda doğum sırasında henüz tam olarak kapanmamış olan kafatası aralığıdır. Kafatası kemikleri sıkışarak aradaki bu boşluğu doldurur. Hatta birbirlerinin üzerine doğru çıkarlar ve kafanın hacmi küçülür. Böylece bebek baş hacminin yarısı kadar olan doğum kanalından geçerek sağlıklı doğar. Burada unutulmaması gereken çok önemli bir detay vardır. Hamile kadınlarda leğen kemikleri hamileliğin son aylarına doğru gevşer ve birbirlerinden biraz ayrılır. Bu son derece önemli bir ayrıntıdır. Çünkü bu gevşeme sayesinde bebek başı ezilmeden doğabilir. İnsan vücudundaki her özellik insanın sağlığını korumak ve zarar görmesini engellemek için tasarlanmıştır. Burada da açıkça görülen planın ve bu plan dahilinde gerçekleşen tasarımın nasıl ortaya çıktığı sorusunun tek bir cevabı vardır. Bu benzersiz tasarım evrendeki her şeyi yaratmış ve belirli bir düzene koymuş olan Allah'a aittir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Döl yataklarında size dilediği gibi suret veren O'dur. Ondan başka ilah yoktur. Üstün ve güçlü olandır. Hüküm ve hikmet sahibidir. Ali İmran Suresi 6.